Bu da geçer, ağlama.
Ver bakayım hele.
Göklere eleştiri ne?
Sana onu var mı kaset çalalım ya.
Ha, var mı? Hazret varmış hazret.
Oradan söylüyor hocam.
Ha. Ya.
Oradan söylüyor. Kağıttan söylesin.
Şey, şey yazdırdım ha ben var ya.
Yan yana oturun da söyleyin hocam.
Niye ağlarsın benim zülfü siyahım?
Hayır, öyle değil hocam.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Gelir, bu da geçer, ağlama.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Bir gülün çevresi dikenli hardır. Bülbül gül elinde ah ile zardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Gelir, bu da geçer, ağlama.
Daimiyim her can ermez bu sırra. Eyüp sabır ile gitti Mısır'a.
Ha, bunu sil de öbüründe güzel yaparsın.
Koyun oldum ağladım ardı sıra. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Gelir, bu da geçer, ağlama. İyi değil mi?
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Gelir, bu da geçer, ağlama. Bu.
İlk defa bu türküyü senin için okumaya gayret ettim.
Hocam, bunu silsin de öbüründe, öbüründe.